Aslında ilk önce Rabbimizin bayramını kutlamamız gerekir. Nasıl? Huzurunda secde ederek. Evet, bayram sabahı kalktığında önce onun bayramını kutlaması gerekir. Şükür secdesi yapması lazım. Huzurunda başını secdeye koyması lazım. Bize bahşettiğin bayramı bizim için mübarek kıldığın için sana şükürler olsun ya Rabbi. Sana hamd olsun. Bayramı onun huzurunda kutlaması gerekir. Bayrama şükretmesi gerekir. Sonra Resulullah Efendimiz'in bayramını kutlaması gerekir. Gönül itibariyle. Gönlünü Resulullah Efendimiz'in huzurunda tutup onu ziyaret etmesi gerekir. Biz de yolundayız ya Resulallah.